Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Telefonum çalıyor. Alo. Evet benim. Bugün müydü o? Şimdi hemen mi gelmem gerekiyor? Tamam, tamam ben geliyorum. Görüşürüz. Nicole.
Ayşe nereye geliyorum falan?
Şey kurstan aradılar ya. Başlamış da gitmek zorundayım. İki saatliğine.
E ben ne yapacağım? Ben hem mutfağa hem bahçeye bakamam ki.
Evet yapamazsın. Ah buldum dur. Asu Ela'yı arayayım. O sana yardıma gelsin.
Ha, tamam.
Bakar mısınız? Arkadaşım sen ne yiyeceksin?
Hmm, bilmem düşünürüz.
Tamam. Bakar mısınız?
Tamam bekliyoruz seni, bay bay.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam, ben o zaman bahçeye gidip e, siparişi alayım.
Evet müşteri geldi. Ah, hemen gelse bari Asu Ela.
Ah, merhaba Zoe, merhaba Candy. E, ne alırsınız?
Ben düşündüm de peynirli rulo börek istiyorum, ya sen? Aa, e, evet evet çok iyi fikir. E, ben de ondan alacağım.
Geldim.
Heh, merhaba Asu Ela, hoş geldin.
Merhaba.
Bak şimdi e, ben gidiyorum. Nicole'a yardımcı olman gerekiyor, tamam mı? O şimdi müşteriden sipariş alıyor.
Hı?
Ne isterse artık birlikte hazırlarsınız. Müşteriye verirsiniz, tamam mı?
Tamam tamam. Sen hiç merak etme.
Tamam. Tamam ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Nicole ben kaçtım.
Ah merhaba Asu Ela, iyi ki geldin. E, iyi misindir mutfak işlerinde?
Yani olur.
Yani tamam, e, rulo börek yapacağız. E, peynirli olacak. E, başlayalım o zaman.
Tamam, başlayalım. Şu aç.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? E, hamur açalım. Bana da bir merdane versen.
Tamam. Al bakalım bir tanesini.
Tamam, hadi bakalım. Ay ne yapıyorsun Asu? Bu böyle yapılır dedim ama.
Yok. Elimden kaydı.
E, ben de yapamadım. Bir daha hadi bakalım.
Olsun olsun.
Ayşe bunu nasıl yapıyordu ya?
Bilmiyorum ama biz de yapacağız, merak etme.
Aynen öyle. Ayşe bunu yapıyorsa biz hayli hayli yaparız.
Ay.
Yine mi?
Kaçıp duruyor, bilmiyorum ki. Değiştirsek mi?
Peki.
O kadar acıktım ki umarım hemen gelir.
E, e, çok da iyi olmadı ama e, yapacak bir şey yok. E, hallolur. E, bence peyniri koyalım, saralım yani.
Yani bence hem zaten önemli olan şekli değil.
Doğru diyorsun. Tadı güzel. Tadı güzel olmalı.
Evet.
Evet.
Peyniri bolca koyalım.
Bence de. Al bakalım.
Ay. Saracağız, rulo börek dediler.
Ve ben böyle nasıl saracağım?
Bilmiyorum, Ayşe sarıyor bir şekilde.
Tamam.
Ben de sardım.
İyi.
Oldu mu bu? Bu kadar. Olduğu kadar. Evet, yapacak bir şey yok. Kızartalım.
Tamam.
Evet, koyalım tavaya.
Yapışmaz.
Bilmem, koy sen, koy.
Yapışmaz herhalde.
Yani, yani. Açalım altını. Şurayı toparlayalım da Ayşe gelince bıdı bıdı yapmasın. Evet. Bekleyeceğiz. E Asu, onun dışında iyisin.
İyiyim.
İyi, güzel. Nereden öğrendin sen böyle güzel börek yapmayı?
Ee, öğrenmedim.
Öğrenmedin.
Yani
Öğrenmiş kadar olduk.
evet. Yardım etmeye çalıştım ama olduğu kadar.
Pişer herhalde biraz daha. Evet. Aynen öyle.
Nerede kaldı bu börekler? Çok acıktım. Hey!
Ha, bak bu elbise güzelmiş. Bu sana yakışır Asu.
Evet. Ay.
Hey, börekler nerede kaldı?
Börekler.
Börekler. Börekler.
Börekler.
Bunlar yanmış.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ayşe neredesin?
Neredesiniz? Hey, biz acıktık.
Ee, hoş geldiniz. Ee, sipariş mi bekliyorsunuz?
Evet, tam bir saattir bekliyoruz.
Bir saat mi? Ee, tamam, e, hemen getiriyorum ben siparişlerinizi.
Hadi Asu, bu sefer güzel olacak.
Yok, ben bunu açamıyorum,
Ben...
Ben geldim.
bunu açacağım.
Nicole, müşteriler bağırıyor.
Ayşe?
Ne oldu?
Şey, e, biz e, börek yaptık.
Aa,
Rulo börek.
Ama şey.
E, unuttuk tavada.
t- tamam, tamam, sorun yok.
Yaktı.
Hemen hemen halledeceğiz. Ee, bana müsaade eder misin?
Gel Asu gel.
Ben hemen e, hallediyorum. Ee, neli olacak börek?
Evet. Peynirli.
Peynirli mi dediler?
Evet.
Tamam, tamam.
Evet, peynirli.
Ah Nicole, daha önce yaptık biz rulo börek, hatırlamadın mı?
Ben ama hiç dikkat etmedim ki nasıl yaptığını.
Hamuru açmak lazım güzelce.
Biz de açtık ama yani açmaya çalıştık.
Ben açamadım.
Evet.
Böyle olmadı bizimkisi.
Tamam, tamam, tamam. Şimdi nasıl yaptığıma bir bakın.
Hı hı.
Rulo börekte hamuru açtıktan sonra üçgen şeklinde kesmemiz gerekiyordu.
Orada yanlış yaptık biz demek ki.
Evet. Olabilir. Evet.
Evet.
Bir tane daha hemen hızlıca.
Ya sen yapınca çok da kolay gözüküyor.
Evet.
Evet.
Biz bunu niye yapamadık Asu?
Bence üçgen gibi kesmediğimiz için.
Olabilir.
Olabilir. Peynir koyacağız aralarına.
Hı hı, onu biz de yaptık. Biz biraz farklı koyduk tabii peyniri galiba.
Ben biraz fazla koydum.
Tamam, hallediyoruz şimdi, sorun yok. Sonra bu şekilde sarıyoruz. İşte böyle. İstersen yap.
Tamam. Buraya mı? Buradan mı?
Buradan başlayacaksın.
Buradan.
Aa, yaptın Asu.
Evet.
Evet.
Bu kadar.
Hı, tamam. O zaman bunları atıyoruz.
Kızartabiliriz. Servisi de hazırlayacağız.
Tamam.
Kontrol edelim yanmasın börekler.
Aa, tabii biz onu da unutmuştuk. Hı. Bunlar oldu. Evet.
Harika. Çok güzel kızardı işte. Müşteriye verebiliriz.
Çok beklediler. Hemen götüreyim.
<laughs> Evet. Asucuğum sana da geldiğin için teşekkür ederim.
Ne demek, pek başaramadım gibi ama olsun. Değil mi?
Olsun, önemli değil. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Evet, işte rulo börekleriniz geldi. Kusura bakmayın, biraz uzun sürdü. Afiyet olsun.
Sonunda. Teşekkür ederiz. Hmm, çok güzelmiş bunlar.
Evet, beklediğimize değdi.